Trakya argosunda küçük fırlama çocuk.
Kopil.
Kopil doğru cevap. Efendim 6 harfli ilk kelimemiz bakalım nasıl sorulmuş. Yöreden yöreye ari, üryan, şallak, yalıncak gibi tabirlerle ifade edilen Türkçe sözcük. Üryan efendim.
Çıplak.
Evet. Çıplak doğru cevap. 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Hafızanın kısa süreliğine durup işlememesi. Fransızca kökenli bir terim bu.
Aa,
Hafıza kaybı gibi.
sürmenaj, menaj gibi bir şeymiş. Şu anda ben olduğum gibi.
Yok. Evet.
Aa, bunu harf alayım.
<laughs> Harf alın istersen. Harf alalım. M. Başına bir sesli harf koyarsınız onun siz.
Ablam kusurun durup işlememesi.
Aha. Hafıza kaybı gibi düşünün.
Ah, gitti.
Böyle her şeyi unutmuş gibi düşünün.
Yok.
Narkozu veren doktora ne deriz? Yani diğer adı nedir narkozun?
Narkozu veren. Ay gitti.
Harf alın.
Harf alayım.
Harf alalım. Z efendim.
Amnezi.
Evet. Amnezi.
Amnezi.
Amnezi doğru cevap.
Yok ya, buradaki gerçekten çok farklı.
Tabii.
Kesinlikle.
Elektrikler kesildi, geri geldi.
Evet. Evet.
Efendim bir diğer kelimemiz 7 harfli olacak.
Hızlanmam lazım.
Bakalım nasıl geliyor sorusu. Kadın giyiminde azı karar açıklık.
Dekolte.
Dekolte doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 3400 puanımız var. 1 dakika 39 saniyede süremiz var. 2 harf daha alabiliriz. 2 harf alırsak 4 saniye arttırmamız gerek.
Evet.
Yani bu yapabileceğimiz bir şey gibi görünüyor.
İnşallah.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Kabadan iğne yapmaya yarayan pistonlu tıbbi araç. Basit düşünün.
İğne.
Basit düşünün. Neyle iğne yaparlar efendim?
Ah gitti. Kabadan iğne yapmaya.
Eskiden kullanılan enjektör.
Hiç bilmiyorum.
Bu camdan olurdu, kaynatılarak sterilize edilirdi.
Yok ama bir harf alayım.
Harf verelim efendim.
Şırınga.
Şırınga doğru cevap. Artık bir harfimiz kaldı alabileceğimiz.
Aa, artık.
Artık bakacağız.
Allah kerim.
Efendim 8 harfli tek kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruyu nasıl sormuş editörümüz. Karşılık beklemeden ilahi ödülü kazanmak amacıyla yapılan iyilikleri niteleyen bir söz.
İki kelime mi?
Yok, tek. Böyle iyilik yapınca ilahi olarak ne ödülü kazanırız? İyilik yaptık.
Dua almak.
Yok, iyilik yapınca ne oldu? Aa, çok nokta nokta oldu. Süre 30 saniye kaldı.
Bir hafta alacağım o zaman.
Aldık o harfi, durdurduk. Ve efendim.
Karşılık beklemeden ilahi ödülü kazanmak.
Cennete girmek için ne kazanmak isteriz efendim? Ne biriktiririz cennete girmek için? Neyimiz çok olursa cennete gireriz.
Sevap, sevap almak ama
Hah. İşte onu
sevap,
hayrına gibi düşünün.
sevabına.
Sevabına doğru cevap.